Oturun, rahatsız olmayın. Rahatsız olmayın.
E K G'lerini çekiyoruz, muayenesini yapıyoruz, kan tahlillerini yapıyoruz başkanım.
Evet. Ne haber, nasılsınız?
Mehmet Taş. Ayşe Karakaya.
Kepez'in sağlığı bize emanet diyoruz ve yirmi mahallemizde her yıl sağlık taraması yapıyoruz. Kalp taramasıyla da ilgili bu yılki çalışmalarımız yine aynı şekilde Eğitim Araştırma Hastanemiz işbirliğiyle devam ediyor. Gerçekten önemli bir hizmet. Burada sadece sağlık taraması yapmıyoruz. Bu çalışmalar kapsamında sağlık taraması için gelen hemşehrilerimize aynı zamanda acil bir tedaviyi gerektiren durumları varsa Eğitim Araştırma Hastanesi belediyemiz işbirliğiyle onların her türlü tedavilerini üstleniyoruz ve böylelikle onları daha sağlıklı bir yaşama kavuşturma konusunda gayret gösteriyoruz. Tabii bunun yanında, tedavinin yanında ilaçtır, diğer medikal bir takım ihtiyaçlardır. Bunları da en iyi şekilde karşılıyoruz ve ondan sonra da hemşerilerimizi evlerine bırakıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum. Burada yapılan iş sadece bir sağlık taraması değil, bunun ötesinde komple bir sağlık hizmeti mahallelere götürdüğümüz ve bunu mahallelerde işte şimdi de gördüğünüz gibi vatandaşlarımızın kendi adreslerine en yakın olan noktada, kendi sokaklarında, kendi caddelerinde yapıyoruz. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi her yıl yirmi mahalle, bugün onuncu mahalledeyiz, Beşkonak mahallesindeyiz. Bu yılki sağlık taramalarımızda oldukça güzel bir katılımla devam ediyor. Şu ana kadar bin dört yüz elli kişi civarında e, kalp sağlığı taramasından geçirildi. Bunların e, yine aynı şekilde acil tedaviye ihtiyaç duyanları Eğitim Araştırma Hastanesi'ne gittiler, üniversite hastanesine gittiler. Daha doğrusu belediyemiz tarafından götürüldüler. Gerekli her türlü tedavileri yaptırıldı. Tedavileri devam eden, gözlem süreçleri devam eden hastalarımızla da ilgili gereken çalışmalar yapılıyor. Kepez'in altyapı problemlerini çözdüğümüz gibi, Kepez'in üst yapı problemlerini çözdüğümüz gibi, imara ve şehirciliğe ilişkin birçok problemlerini çözdüğümüz gibi aslında sağlık ve sosyal yardımla da ilgili çok e, önemli projeleri hayata geçirdik, geçiriyoruz. Bu kalp sağlığı taraması da bizim yasal olarak aslında görevimiz olmayan ama hemşehrilerimize daha güzel bir yaşam armağan etmek için sınırsız bir sorumluluk anlayışıyla hareket ederek ortaya koymuş olduğumuz hizmetlerimizden bir tanesi. Bizim tek amacımız var, vatandaşlarımızın evlerinde mutlu ve huzurlu olabilmeleri, yaşadıkları şehirde hayatlarından memnun güzel bir hayat geçirebilmeleri. Bunun için gece gündüz çalışıyoruz. Ben bugün burada bu çalışma vesilesiyle halkımızla buluştuğumda büyük bir memnuniyet gördüm. Ve onların memnuniyetlerini görünce bizim bütün yorgunluğumuz gidiyor.
Tabii bu çalışmanın başarıyla yapılmasını sonuçlayan belediyemizin bütün bürokratlarına, özellikle Sağlık İşleri Müdürlüğümüze ve Başkan Yardımcımız Doktor Mustafa Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük gayretlerin, çok büyük emeklerin üzerinde yükseliyor her mahallede sağlık taraması ve tespit edilen problemli hemşehrilerimizin tedavilerinin yapılması için hastane süreçlerinin takip edilmesi. Ve burada emeği geçen birçok personel arkadaşımız da var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Eğitim Araştırma Hastanesi ile çok örnek bir işbirliğini sürdürdük, sürdürüyoruz ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Eğitim Araştırma Hastanemizin imkanlarıyla belediyemizin imkanlarını birleştirdiğimiz zaman daha büyük bir hizmet kalitesinin ortaya çıktığını görüyoruz. Çünkü belediyeler bildiğiniz gibi çok rahat hareket edebilen, hızlı hareket edebilen, problemleri çok kısa bir sürede çözebilen ve bu kabiliyete sahip olan kamu kurumları, devletimizin sağlıkla ilgili kamu kurumlarının güçleriyle belediyenin bu flexible olması, yani çok hareketli olması üst üste gelince gerçekten çok hızlı bir hizmet ağı oluşuyor ve ben bundan dolayı çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde kalp sağlığının yanında farklı sağlık taramalarıyla da hemşehrilerimizin yanında olacağız. Bunları geçmişte yaptık. Önümüzdeki sene de yapacağız. Önümüzdeki süreçte de yapacağız. Ama mesela bir istatistik vermek gerekirse yedi bin kişiye yakın iki bin on beş yılında sağlık taraması yaptığımız kimseler var. Gerçekten bunlar çok büyük hizmetler. Belki çok önemli risklerin önüne geçiliyor. Mesela kanser e, taramaları yaptık, yapıyoruz, yapacağız da. Ön teşhis anlamında ya da erken teşhis anlamında son derece önemli oluyor. Ya da kalp sağlığı taramasında risk grubuna e, dahil olan hemşehrilerimizin tedavilerinin hızlı bir sürede yapılması ya da erken bir vakitte yapılması onları belki hayata bağlayan bir unsur oluyor. İşte biz de buna vesile oluyoruz ve bundan dolayı da çok mutluyum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum sağlık taramamız. Bugün Beşkonak'tayız. Hem Beşkonak'a hem halkımıza hayırlı uğurlu olsun.